Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şahane Hayatım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Şahane Hayatım dizisinin yeni bölümünde Şerbinem Melisa'nın tüm kirlerini ortaya dökecek mi? Melisa'nı Onur'un gözünden salacak mı? Melisa kocasının gelmesine şaşıracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Şebnem Melisa'nın tüm kirlerini ortaya dökecek. Şebnem Melisa'nı Onur'un gözünden salabilecek. Melisa kocasını görünce şaşıracak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.